Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Grand Show. Yani inci tanelerin çekildiği yer. Burası neresi? İlk öncelikle onu söyleyeyim. Şuradan East Marina'yı görebilirsiniz. Burası Pendik'le Kartal'ın ortasında bir yer. Hemen yanı sahil yolu. Şimdi Grand Show'a doğru gideceğiz. İnci tanelerin çekildiği yere doğru.
Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter. Bakma öyle gözüme, inanmadım sözüme. Bakma öyle Güldürmedin, hep ağlattın. Derdi bana sen tattırdın. Dert üstüne zulüm yaptın. Sanki beni sen yarattın. Dert üstüne zulüm yaptın. Sanki beni sen yarattın. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter. Bilmiş gibi belki sen üç beş üç beş yaşlıyım.
Şeyi diyorum. Neydi onun adı? Emparayı. Emparayı diyorum, Emparayı. Emparayı. Evet arkadaşlar, zor şartlar altında çekim yapabildik. İnci tanenin çekildiği yeri burasıydı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Daha çok videom gelecektir. Teşekkür ediyorum şimdi.